Canım, hesabı isteyeyim mi?
Saçmalama Şükrü. Oturuyoruz. Ay bir şey oldu. Birdenbire bozuldu bunlar. Prenses daldı gitti.
Ne oldu?
Hiç. Mekana bakıyorum. Çok güzel mekan değil mi? Çok seviyorum burayı ben.
Yazın terasının keyfine doyulmuyor.
Hı hı.
Çok güzel.
Hı hı.
Bir kadın kadar güzel. Senin kadar güzel.
Evlen benimle. Şaka değil. Sana evlenme teklif ediyorum.
Gerçekten istiyor musun?
Evet. Hatta galiba bu konuda ilk kez bu kadar kararlıyım. Seninle bir hayat istiyorum Kenan. Seninle çok mutlu olacağım. Biliyorum.
Pişman olmaktan korkmuyor musun?
Hayır. Ölüm bizi ayırana kadar diye bir söz istemiyorum ki senden. Pişman olursak herkes kendi yoluna yürür yine.
Peki. Evlenelim.
Cavidan? Cavidan iyi misin?
Götür beni buradan.
Aa götür beni diyor.
Götür beni buradan.
Buyurun efendim.
Ağlıyor.
Buyurun. Kızıma da öğreteceğim keman çalmayı. Bu güzel eller de o kemana ses verecek.
Bize de mi aldın? İstememiştik.
Ha, İkisi de benim.
Akşam akşam dokunmasın.
Hmm. Bir şey olmaz, alışkınım ben.
Canım, canım benim.
Günaydın.
Ee, günaydın. Ee, neredeler?
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Neredeler? Lamia bebek nerede?
Telaşlanmayın. Tetkik için aşağı indirdiler. Annesiyle babası da yanında.
Teşekkür ederim.
Canı yanmıyor, korktuğu için ağlıyor, merak etme.
Lamia. Ne yapıyorlar?
Buyurun.
Lamia'yı görünce sustu.
Ne oldu? Boşuna içtin o kahveleri, bütün gece uyudun.
Ha, çok komik.
Hah, ne oldu?
Maskara bu ya. Şimdi de C E yapıyor doktorlara. Midem mi ağrıyor?
O kadar kahve içti ki ağrır tabii.
Bir ilaç isteyeyim hemşireden.
Olur. Teşekkür ederim.
Hah, gördüm, gördüm. Şuraya çek. Cavidan. Cavidan. Nihayet buldum seni.
Niye arıyorsun ki beni?
Dün akşam iyi değildin. Sabah da seni göremeyince iyice endişelendim. Sahile yürümeye gitti deyince ta karşı sahilden başladım seni aramaya. Ama yürümek için uygun ayakkabılarımı giymemişim. Biraz şöyle oturalım mı?
Olur.
Derdini söylemeyen derman bulamaz klişelerini tekrar etmeyeceğim ama keşke konuşsan.
Kendime bile itiraf etmekten utanıyorum. Yüksek sesle söylemeye hiç cesaretim yok.
Kenan'ı özledin. İtiraf edemiyorsun.
Peki çok hastalıklı bir durum değil mi sence bu?
Aşk zaten hastalığın kendisi tontonum. Kalıcı arazlar bırakır insanda.
Ben hep özledim onu. Yanımdayken bile uzaktaydı. Onun için belki bir türlü bitmiyor. Bana yaptığı onca şeye rağmen hala onu düşündüğüme inanamıyorum. Bunu kendime yediremiyorum ama böyle.
Abim bana neden kızgındı sanıyorsun? Bir tiyatrocunun peşinden ülke ülke dolaştım. Hoş fena da olmadı. Dünyayı gezdim. Ama adam hep çektirdi bana. Ben de bitirene kadar uğraştım. Bitince de bitti. Onun üstüne kaç kere evlendim biliyorsun.
Hı hı. Ben de kaç kere bitti dedim ama bitiremiyorum.
Cavidan, bitti diye burası söyleyecek. Gerisi boş.